Merhaba arkadaşlar, Slendrina The Cellar oynayacağız. Gel bakalım başlayalım. Bu sefer Cellar, hadi 2'den başlayalım. İki haritayı da oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aha aşağısı. Sanki ES'in ilk sürümü ha. Öyle benzettim grafiğe, asıl değilmiş arkadaşlar. Dur ne yazıyor? Exit iki yerden de. Tamam. Hatta ilk soldan gideyim arkadaşlar. ES'in alttaki yerine benzeri oyununa değil de hani bildiğiniz ilk sürümlerini. Sizce videosunu çekeyim mi arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım. İlk anahtarımızı bulduk. Heh. Kapattı. Heh. Yüzümüze kapatıyor. Vay ibne pezevenk. Burada da bir şey yok. İleri doğru gidelim. Şimdi oradan geldik değil mi? Kitap aldık kitabı. Kaç anahtar? İki anahtarımız oldu arkadaşlar. Bakalım ilk kilitli kapı hangisi olacak? Bu arada ES'in ilk sürümünü ister misiniz? Tabi telefon şu olursa, kabul ederse. Her telefonu kabul etmiyor. Yani APK indiriyorum. APK olmuyor arkadaşlar. Virüs falan diyor. APK kuramama nedeni bana öğretin. Yani neden kuramıyorum? Hani telefonda olur ya dosya, neyse. Şimdi devam edeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ananız. O ses neden? Heh, bak bize gelecek. Heh. Anladık. Anladık. Bunu abi APK olarak indirdim, kurdum arkadaşlar bunu. Yani APK derken hileli ama yani para hilesi, yani ölmeme hilesi değil arkadaşlar bu Slendrina. Aa, tüm anahtar gitti derken bulduk vallahi bir kitap. Burayı da açtık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya niye geçilmedi lan? Hayda. Karışık bir harita değil mi arkadaşlar? Ananı avradını.
Ananı baka girdi lan oyun. Vay orospu evladı Slendrina. Amına kodumun çocuğu Slendrina. Hah. Anahtar gitti buraya. Hayırdır. Bir sikim yok burada. Devam edelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir. Şimdi nerede kaldı arkadaşlar? İlerlere gidelim bakalım. Son iki kitap. Nerede olabilir acaba? Bu sefer sağdan gidek. Yok. Soldan, soldan. Allah Allah. Biz buradan geçtik arkadaşlar. O zaman şöyle gideceğiz. Düz gideceğiz. Gene düz. Yolu değiştirmeden ağa doğru, aşağı doğru. Ama sanki geçtik ha. En karışık harita ha. Kafa yoruyor ha. Vay sıçacağım ağzına böyle şeyin ya. Ha doğru, buraya girmedik. Oha arkadaşlar, buraya girmedik. Dur bir. Bura kilitli. Bu da kilitli değil. 7 kitap oldu. Şimdi 8 yapalım hadi hadi. Ya be, burada bir şey yok. Çıkmadı. Sonra unutmayalım. Soldan gideceğiz. Geriye olursa sağ sayılır. Neyse. Allah Allah. Aynı yerlerden mi gidiyoruz? Aa. Aklım karıştı. Geri dönelim. Sanki gerilerde var kitap ama arkadaşlar bilmiyorum. Dur arayalım. O ses ne ya? Ne zaman video çeksem kepçe oluyor, bilmem ne oluyor. Tak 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 diye sesler. Son bir kitap yok yani. Bu haritayı hiç bitiremeyeceğim mi ben ya? Hayda hayda. Sikeceğim böyle haritayı ben. İnişli de çıkışlı da bilmem neyli de sikerim inişini de çıkışını da. Bu ne lan? İnişli çıkışlı bilmem neyli. Çok karışık kafa sikiyor yani, affedersiniz. Analiz. İşte burada bug var. Burada bug var, amına kodumun bug'ı var. Bug var. Burada da durmuş Slendrina ama duvar içinde herhalde pezevenk. Pezevenk oğlu pezevenk. Burada da bir şey yok. Şimdi biz yara göre nasıl bulacağız arkadaşlar?
Dur bir bakalım. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Dur burada mı? Burada bir şey var mı? Yok. Aa, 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 aa. Ulan sikeceğim belanı. Hey. Halen yok. Halen yok ya. Of. Neyse. Şimdi bakalım nerede var. Hala burada da yok arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Dur bulacağız. Bu arada ne videosu istiyorsanız korku oyunları videosu öneri alıyorum arkadaşlar. Yani ne tür video seviyorsanız önerebilirsiniz. Ne tür video derken yani hangi korku oyununu seversiniz? Mesela ES mi, Slendrina serileri mi, ES serileri mi, Granny serileri mi, hangisini seversiniz? Bu ara oynayabildiğimi oynayacağım. Granny 3'ü bilmiyorum bir tek. Bir de Granny 1 ve Granny 2'yi biliyorum zaten. Başka dur bakalım. Neyse arkadaşlar, hay ben sokayım böyle şeye. İkinci harita. Neyse boşver, oynamayı da bulamadık arkadaşlar. Harita 3'ü sonra oynarız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.